Daha önce Kıbrıs Postası'nın defalarca haberini yaptığı Haspolat'ta veya Siproex'te defalarca haberini yaptığı ama her dönem aynı manzaraların oluştuğu köle kampları, yabancı işçilerin bu ülkedeki durumu. Bu konu iki haftadır gündemimizde. Siproex yetkilileri açıklama yapıyor. Biz bunu böyle bilirdik ama işte bize de devlet hiç yardım etmedi. O yüzden biz kendi cebimizde, kendi yağımızda, kendi ciğerimizde kavururken işçilerin yatacak yerlerini unuttuk. Valla işin Türkçesi buydu. Ya da onlara parasını vermeyi unuttuk. Fakat işin içinden başka bir şey çıktı. Sadece köle kampını tartışmak yeterli miydi? Ee, bu ne anlama geliyor? Yani bir işçi kendi ülkesinde Bangladeş'te oturuyor. Birisi geliyor diyor ki iş ister misin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışmak <laughs> ister misin? Ee, toprak olarak Avrupa toprağı ama bölünmüş. Orası kuzey, bir de güneyi var. Güneyi Avrupa Birliği toprağı. Bu detayı özellikle veriyorum. Çünkü bu detay çok fazla kullanılıyor anladığım kadarıyla. Ve e, bir, bir miktar para ödüyor işçi. Bu sekiz bin euro civarında. Sonra Kıbrıs'a geliyor, Kuzey Kıbrıs'a geliyor. Sonra işe başlayacak sözde. Sonra e, maaşını doğru düzgün alamıyor. Pasaportu işverenin de e, neymiş kaçmasınmış güneye diye. Sonra bunun adına köle kampı denilmez. Bu düpedüz insan ticareti olur.